Merhaba arkadaşlar, Temel Analiz Eğitim Serisi videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlere bu serimizi oluşturma amacımız kripto piyasasında doğru temellerle coin nedir, token nedirden başlayarak doğru proje nasıl seçilir, mükemmel bir araştırma neticesinde doğru yatırımları hangi coin ya da hangi tokenlara nasıl yapmamız gerekecek, nokta atışlarıyla adım adım emin bir şekilde seçimlerimizi nasıl yapmalıyız, kazançlarımızı hangi yollarla oluşturabilir ve kripto dünyasının bize sunacaklarını nasıl fırsata çevireceğiz, bunlar olacak arkadaşlar. Mükemmel serimizi takip etmenizi ısrarla öneriyor. Sizlere zevk ve şevk ile bildiklerimizi sonuna kadar aktarmak için elimizden geleni ve fazlasını yapmak adına tırnaklarımızla kazıya kazıya bir seri daha oluşturuyoruz. Gerekirse kripto dünyasını sizler için bilgisayarın icadından başlayarak sizlere yine ve yeniden sunmaya hazırız. O zaman hadi başlayalım. Videomuzu incelemeden önce like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlerle birlikte bu gibi serileri anında incelemek için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte temel analiz konularımızda nelere dikkat etmeliyiz? Yatırımlarımızı yapmadan önce gözümüzü ısıran konular hangileri olmalı? Aslında zihnimizin bir proje hakkında ilk gördüğü andan itibaren bize ya bir ya sıfır komutunu hızlıca nasıl vermesi gerektiği üzerinde durmak istiyoruz. Çalkantılı piyasa bizi asla yıldırmamalı. Seçim yapabilme kapasitemizin her zaman olması gerekiyor. İster ayı sezonunda olalım, ister boğa sezonunda olalım. Mert ve Talha hocamızın önceki eğitim serisi videolarında bize bahsetmiş olduğu gibi spekülatörlerin yaymış olduğu FUD ya da FOMO korkusuna kapılmamamız gerek. Düşüş trendinin yaşandığı ayı sezonunda ve yükseliş trendinin yaşandığı boğa sezonunda biz her türlü doğru yatırımlara yönelip doğru projeyi seçmemiz gerek arkadaşlar. Tabii ki ilerleyen videolarımızda detaylı bir şekilde FUD nedir ve FOMO nedir detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ama kısa bir bilgilendirme olması açısından size yeniden bahsedelim. Arkadaşlar, FUD ayı döneminde daha önce yatırım yaptığımız projenin düşüş yapacağının korkusunun yayılması, FOMO'da boğa döneminde yatırım yaptığımız projeyi satım yaptığımızda daha da yükseleceğinin korkusunun yayılmasıdır arkadaşlar. Biz hem FUD hem de FOMO'ya karşı genel itibariyle parçalı alım satımlar yaparak kendimizi üzmeyecek meblağlar üzerinden riskli olduğunu düşündüğümüz işlemler yaparak haberleri takip edip yatırım yaptığımız projeyi yakından inceleyerek her şeyin temeli olan bilgi edinmek mottosu ile projeler hakkındaki temel analiz fikirlerimizi oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Temel analiz ileride bize güzel kazanımlar yapacağını düşündüğümüz projeleri araştırma metotları geliştirerek tespit etmek ve o proje hakkında çıkarımlar yapmak demektir. O projenin gelecekteki değerlerini yüksek olarak görüyor olmamıza rağmen yine de bu projenin gelecekteki değerinin düşeceğini de bilecek şekilde analizlerimizi yapmak için dikkat etmemiz gerekir. Proje kategorisi ve amacı, yani bu DeFi olur, Web 3.0 olur, akıllı sözleşmeler olur, Metaverse olur, GameFi olur. Daha da örneklerini çoğaltabiliriz. Sosyal medya hesabı ve partnerları incelemek, Token Economics dediğimiz projenin pasta dilim grafiğini incelemek, yol haritasını incelemek, likidite ve hacim gibi konular bu proje için ne gibi durumda onu incelemek, rekabet ve popülarite gibi durumlarını, haber durumlarını tespit etmek, her şeyden önce bir projenin white paper dediğimiz bilgi kısmını ve proje web sitesini incelemek olacaktır arkadaşlar. Çünkü bir proje hakkında en temel yargımız aslında biz bile farkında olmadan proje web sitesini incelerken yapıyoruz. Kaliteli mi değil mi? Proje web sitesinde takım üyeleri belirtilmiş mi? Partnerler kimler? Bunlar bize çok güzel fikirler veriyor. Bu fikir edinimlerimiz de bizi projeye yatırım yapmaya teşvik ediyor. Dolayısıyla ilk çıkarım için bu çok önemli arkadaşlar. Bir de şu konuya dikkat edelim. Dünya borsalarındaki menkul kıymetler üzerinde yapılan temel analizler ile kripto piyasasında yapılan temel analizler birbirinden çok farklıdır arkadaşlar. Dünya piyasasındaki menkul kıymetlerin aksine kripto piyasasındaki parametreler ilerleyen zamanda videolarımızda siz de göreceksiniz. Çok çok ama çok fazladır. Dolayısıyla bir altının yükselişi ya da doların düşüşü ile bir Ethereum'un yükselişi, Bitcoin'in düşüşü aynı şeyler değil. Kripto piyasasında çok farklı haberler dönüyor. Farklı farklı konular dönüyor. O yüzden bu iki konuyu serilerimiz başlamadan önce anımsatarak ileride bizler için çok yararlı olacağını düşündüğümden size bahsetmek istedim. Ama şöyle bir durum var tabii ki de arkadaşlar. Mesela Çin-Amerikan ticaret savaşları yaşandı geçmişte. Ortalıkta bunun yüzünden bir kriz yaşandı. Ne oldu? Altının değeri yükseldi. Ya da mesela şimdi FED faiz arttırımı haberi yaptı. Ne oldu? Dolar yükseldi mesela küreselde. Bitcoin bu gibi büyük haberler neticesinde artış ya da azalış yaşayabilir ve dolayısıyla buradan kripto paraların küresel haberlere göre değişim yaşayabileceğinin çıkarımını yapabiliriz arkadaşlar. Ama tabii ki de gelip de bir Tron'un CEO'su istifa etti diye küreselde altının, gümüşün değeri düşecek diye bir kaide yok. Bu gibi durumlara dikkat edelim arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Para Mühendisi temel analiz serisi videolarımıza başlamış olduk arkadaşlar. İlerleyen videolarımızda projeler hakkında detaylı incelemeleri nasıl yaparız? Projeleri nasıl kategorize ederiz? Kripto piyasasındaki temel terimler neler? Projeler üzerine etki eden faktörler neler olabilir? Bunları inceleyeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında haber alabilmek için zil ikonuna tıklayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.